Evet arkadaşlar, Nova Prospect'ten merhabalar, ben Can Yavuz.
Ben de Overlord.
Şaka şaka şaka.
Sana ikisi aynı kişi değil mi? Bu bölümde Cimbel.
Ben Çağrı Uzunoluk.
Ben de Batuhan Aksöz.
Ben Emir Özler.
Ben Sinan. Bugün bize çok mesaj gelen bir olayı çözmeye gidiyoruz.
Evet, şu an nereye gidiyoruz Seyit? Siktir git.
İsabel'deki Azgınlı köy.
Hayır. Kıblıdere'ye.
Yani bize şöyle bir şey var, gece boyu motorla mı geziyor?
Oğlum,
Motor çalarlar.
Arabayla, pardon, arabayla girmiş, gece girmeyiz zaten, ben sabahtan dedim salak yok.
Oğlum vloggerlar nasıl böyle, benim kolum ağrıdı lan.
Oğlum şey tutuyorlar şöyle.
Yarak onda da ağrır. Onda daha ağır amına.
Osman çekerken ağlıyor mu?
Videoyu çıktı vallahi kahretmesin.
Diyor yani.
Kanka işi yapma lan sıra sıra.
Benim işim yok ki.
Benim de yok kanka. Ama benimki tutacaksan denerim. Arkadaşlar bize çok mesaj geldi, yalanmış.
Mezar mı lan o?
Uy.
Ne var?
O mezar sandım ha.
Ne var?
Bak şuraya mı?
Bu yol böyle dağa çıkıyordur.
Hocam Samet mayına bastı. Bir şey diyeceğim.
Aynı değil.
Bak aynı rengin
G ile topun
Gay, erkeklerden hoşlanan, top karı gibi konuşan karı gibi olan.
arasına.
Siz ikiniz niye maviye gittiniz lan?
bu lan.
Bir gün ne yapıyoruz biliyor musun? Esvaki gidiyoruz. En ucuz tişörtten aynı anda alıyoruz, çıkıyoruz.
Aynısını alıyoruz.
Tamam.
En ucuzundan ama.
Harbiden yapalım.
Sonra şey yapıyoruz. Sevgililerimiz almış.
Ya fark etmez de en ucuz tişört.
O, o zor da. Gidelim kanka.
En ucuz tişört nerede varsa.
Bambudaki outlet'e gidelim. Oradakiler bayağı ucuz olur.
iki yüz olsun maksimum.
Aynen aynen.
Bu niye kanka hiçbir şey tatlının? Kanka.
Sen bizi eğlenmiyor musun? Göt. Bayağı cesaretliydi zaten.
Yoksa Sinan'ı kontrol eden dedem miydi?
Yoksa sen cin...
Aha. Çeksene.
La salak video çekiyor.
Bana ne?